Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda yorumlardan gelen istek üzerine yarasa çorbası tarifi vereceğim. O zaman başlayalım. Gerekli malzemeler: 1 adet yarasa, 1 adet soğan ve su. Tabii ki de şaka yapıyorum. Böyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Belki daha sonra yaparım ama şu anda yapmayı pek de düşünmüyorum. Bugün sizlerle beraber uzaya karşı merakımın nasıl başladığını ve uzayla ilgili bütün bildiklerimi size aktaracağım. O zaman videomuza geçelim. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi size uzay merakımın nasıl başladığını anlatacağım. Bir gün 3. sınıfta dersteydik. Bir anda kapı çaldı. Sınıfa bir astronot girdi. Arkadaşlarım şahit. Yorumları bekliyorum hepsini. Umarım yazarlar. Her neyse, şaka yapıyorum. 3. sınıfta okula 8 boyutlu bir uzay gösterisi geldi. Tabii ben hiç durur muyum <laughs> arkadaşlarım giderken? Çınar aşkım çık şuradan be. Dururken ben, arkadaşlarım giderken ben de dururum. <laughs> Tabii ki bu etkinliğe ben de katıldım. Bizi sıraya koydular. Daha sonra şişirilmiş bir kürenin içine doğru götürdüler. Orada bize 8 boyutlu bir şekilde uzay görüntülerini gösterdiler. O dakikadan itibaren ben astronot olacağım diye tutturmaya başladım. O kadar çok konuştum ki, o kadar çok araştırma yaptım hatta videonun sonunda göstereceğim araştırmalarımı. Babam bana çenem dursun diye şurada gördüğünüz teleskobu aldı. Astronot nasıl olunur? İlk önce ondan başlayacağım. Astronot olmak için ya mühendislik ya da matematik bölümünden mezun olmanız gerekiyor. 2 yıllık bir eğitim sürecine tabi tutuluyorsunuz. Eğitiminiz bittikten sonra bir teste giriyorsunuz. Eğer testten geçerseniz astronot oluyorsunuz. Geçmezseniz de bütün hayalleriniz tabii ki de yıkılıyor. Her neyse. Diyelim astronot olduğunuz, sizi uzaya bir görev için gönderdiler. Orada ne yaparsınız? Uzayda yer çekimi olmadığı için 2-3 santim uzama oluyor. Uzuyorsunuz, boyunuz uzuyor ve kalbiniz de küçülüyor aynı zamanda. Uzayda uzadığınız için koşu yapmak zorundasınız. İlk günde 2 saat koşu yapıyorsunuz ve beslenme şeyine geçecek olursak günde 3 öğün kurutulmuş mama yiyorlar. Dişlerinizi fırçaladığınız şey yutmak zorundasınız. Çünkü tüküreceğiniz bir ortam yok. Uzay gemisinde içtiğiniz sular geri çalıyor. Ne yaparlar, ne derler ona? Nasıl diyeyim ben şimdi size? Geri dönüşüm diyelim. Geri dönüştürüyorlar. Aynı zamanda astronot kıyafetinin maliyeti 12 milyon dolar. Maaşları ise 365 bin dolar. Bence gayet iyi bir meslek ama tabii ki de zorlukları var. Uzayda kaybolma riskinize kadar bütün zorlukları gözden geçirmeniz gerekiyor. Şimdi Samanyolu Galaksisi'nden başlayayım. İçinde bulunduğumuz galaksi Samanyolu Galaksisi. Samanyolu Galaksisi'nde Güneş Sistemi adlı bir Güneş Sistemi adında bir sistemde yaşıyoruz. İlk gezegenimiz Merkür. Merkür'le beraber toplamda 8 tane gezegen bulunmakta. Bunlar sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn ve Uranüs, Neptün. Evet, Güneş sistemimizin ilk gezegeni olan Merkür'den başlayalım. Şimdi ekranınıza Merkür gezegeninin resmi ve sesi gelecek.
Kısaca anlatmak gerekirse Merkür, Güneş sistemimizin en küçük ve ilk gezegenidir. Merkür gazdan oluşur. Aynı zamanda bir yılı 88 dünya gününe eşittir. Uydusu yoktur. Şimdi Güneş sistemimizin ikinci gezegeni olan Venüs'e geçiyoruz. Venüs, Güneş sistemimizin en sıcak gezegenidir. Yüzey sıcaklığı 425 santigrat derecedir. Diğer adı Çoban Yıldızı'dır. Takma adı ise cehennemin kız kardeşidir. Sıcaklığından dolayı aynı zamanda. Venüs'ün sadece 3 dakikalık bir eğimi olduğu için hiçbir şekilde mevsim yaşamaz. Düz bir şekilde devam eder. Adını ise Roma güzellik ve aşk tanrıçasından almaktadır. Şimdi sıra 3. gezegenimiz olan Dünya'da. Dünya hakkında pek bir bilgi vermeyeceğim. Zaten bilgiler belli. Yaşam olan tek gezegendir. 4. gezegenimiz ve NASA'nın en çok araştırma yaptığı gezegen Mars'ta sıra. Şimdi ekranlarınıza Mars'ın görseli ve sesi gelecek. Mars'ın takma adı kızıl gezegendir. Bu nedeni yüzeyinde bulunan demir oksittir. Gezegen dünyadan bakıldığı zaman kızıl gözükür. Mars'ta bir yıl dünyamızın 2 yılına eşittir. Aynı zamanda Mars'ta 4 mevsim yaşanır. Mars'ta donmuş su ve şelale bulunmaktadır ama şelaleleri lavdandır. Yani gezegen ne sıcak ne soğuktur. Tam ortada bir yerdedir. Ve NASA'ya göre yaşama en elverişli gezegendir. Bundan dolayı Mars'ta yüzyıllardan beri pek çok araştırma yapılmaktadır. Şimdi sıra 5. gezegenimiz olan Jüpiter'de. Şimdi ekranlarınıza Jüpiter'in fotoğrafı ve sesi gelecek. Güneş sistemimizin en büyük gezegenidir. Bu arada gazsal gezegenlerin ilk sırasındadır ve Satürn'le aralarında asteroid kuşağı denilen bir kuşak bulunmaktadır. Jüpiter'de bir yıl dünyamızın 12 yılına eşittir. Güçlü bir manyetik alana sahiptir ve kırmızı bir noktası var bildiğiniz üzere. O nokta bizim dünyamızdan çok büyüktür ve milyonlarca yıldır fırtına devam etmektedir. Basılacak bir yüzey yoktur. Anlaşılacağı gibi gazsal bir gezegen zaten. Şimdi sırada 6. gezegenimiz olan ve benim en çok sevdiğim gezegen Satürn var. Satürn, Güneş sistemimizin ikinci gazsal ve en büyük ikinci gezegeni. Aynı zamanda insanların en çok dikkatini çeken gezegenlerden bir tanesi. Satürn'ün bir diğer özelliği ise Güneş sistemimizdeki en yassı gezegen oluşu.
Böyle ki bu Satürn'ü çok daha soğuk yapıyor. Aynı zamanda Satürn'de bir yıl dünyamızın 29 yılına denk geliyor. Uzayla zaman ve mekan kavramları gerçekten çok daha farklı. Satürn'deki bir gün ise 10 saat 42 dakika gibi bir süreye denk geliyor. Büyük olmasının yanı sıra dünyamızdan daha hızlı dönüyor. Çok değişik bir şey. Yüksek ihtimalle hafif olduğundan dolayı böyle oluyor. O kadar hafif ki onu su dolu bir küvete koyabilseydik suyun üstünde kalırdı. Satürn'e diyeceklerim bu kadar. Fazla bir bilgi yok. Çünkü Güneş sistemimizin son kısımlarında yer alıyor. Biraz önce sesini duyduğunuz ve görüntüsünü gördüğünüz gezegenimizin adı Güneş sisteminin 7. sırasında yer alan Uranüs gezegeni. Uranüs görüntüsünden anlaşılacağı gibi soğuk bir gezegen. Gezegende 42 yıl yaz, 42 yıl kış yaşanmakta. Uranüs'ün bir günü 17 saat 40 dakika. Aynı zamanda dediğim gibi soğuk bir gezegen. Keşke oraya gitsem, 42 yıl boyunca mis gibi yaşarım ben orada. Bence gayet güzel. Kış ayına bayılıyorum çünkü. Şimdi sırada Neptün gezegenimiz var. Birazdan ekranlarınıza Neptün'ün sesini ve görüntüsünü getireceğiz. Neptün'ün bir yılı 165 dünya yılına eşittir. Aynı zamanda yüzeyinde bulunan metandan dolayı mavi renkte görülmektedir. Son iki gezegen zaten mavi renkte, hatırlarsınız yüksek ihtimalle. Bir günü 16 saattir. Neptün'le ilgili bilgiler kısa çünkü oraya pek ulaşan olmamış. Neptün'le ilgili sadece bu kadar bilgi bulunmakta arkadaşlar. Ve şimdi sıra geldi cücük gezegenimiz olan Plüton'a. Ben bu gezegene gerçekten acıyorum. Canlı değil ama olsun. Sürekli bir gezegen diyorlar, bir demiyorlar. Sürekli bir dışlanma anne. Her neyse biz geçelim. Plüton'da bir yıl 245 dünya yılına eşit. Umarım doğru biliyorumdur arkadaşlar. Özür dilerim bilmiyorsam da. Çünkü sürekli bilgileri bir güncellenmekte. Aynı zamanda atmosfere sahip tek cüce gezegen Plüton'dur ve yüzeyinde kalp şekli bulunur. Evet, şimdi sizlere azıcık yıldızlardan bahsedeceğim. Yıldızların renkleri genellikle beyaz, mavi, sarı ve kırmızıdır. En soğuk yıldızlar sarı ve kırmızı olanlardır. En sıcak yıldızlar ise mavi ve beyazdır. Büyük kütleli yıldızların yok oluşundan başlayalım. Büyük kütleli yıldızlar süpernova adlı patlamayla korkunç bir şekilde yok oluyorlar ve geriye kara delikleri bırakıyorlar. Kara delik dediğimiz şey ölü yıldız, yani nötr yıldızlardan meydana geliyor aslında. Küçük kütleli yıldızlar ise dış katmanları uzaya sıçrılıyor ve geriye beyaz cüce denilen toz ve duman bulutlarından oluşan nebula adlı şey oluşturuyor.
Nebulalardan da daha sonra tekrardan yıldız oluşumu ihtimali var ama bir yıldızın oluşumu milyarlarca yıl alıyor. Bize en yakın galaksimizden devam edeyim. Bize en yakın gezegen Andromeda adlı galaksimiz. O da bizim gezegenimiz diyorum. O da bizim gökadamız gibi sarmal bir galaksi. Bize en yakın sistem ise Alpha Centauri. Bizden yaklaşık 4,5 trilyon kilometre uzaklıkta ki oraya gitmemiz imkansız. Voyager 1 görüntülemişti. Öyle biliyorum ben arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, aynı zamanda abone olduktan sonra yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bu size videonun başında bahsettiğim araştırmalarım. Bütün bilgilerimi tek tek panoladım. Mesela gökadalardan bahsettim. Daha sonra gezegenlerden, ardından uzayın resmini koydum. Bu Andromeda galaksisi bu arada. Burada bazı belirli bilgilerden bahsettim. Burada Uluslararası Uzay İstasyonu'nu tanıttım. Burada son olarak en çok dikkat çeken gezegen Mars'tan bahsettim arkadaşlar. Ya. <laughs> Satürn Güneş sistemimizin ikinci <laughs>